Herkese yeniden merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Tabii ki ben Senem hocanız. Bugün sizinle birlikte 8 tane soru çözeceğiz ve 3 doğrunun oluşturduğu açılarla ilgili olarak. Şimdi zaten bir önceki dersimizde bunları anlatmıştım ben size. Hemen bunun akabinde sorular çözeceğimizi söylemiştik. Çok güzel sorular olduğunu da söylemiştik. Size bunlar lazım olacak. Lütfen bunları böyle bir yerlerde, beynimizin bir yerlerinde not edelim. Evet, şimdi bakıyoruz birinci sorumuza. Diyor ki yandaki şekilde AB paraleldir CD olduğuna göre demiş CHF. Bakalım bizden ne istemiş? Zaten göstermiş bizden burayı istediğini. Gördük mü? Süper. Şimdi burada ne kullanacağım? Bakın 30 dereceyi vermiş bana. 30 dereceyi vermişse ters açıyı kullanabilir miyim arkadaşım? Evet. Ters açıyı kullanmazsam yöndeş açıyı kullanırım. Burası 30 ise başka nereye 30'dur? İşte burası 30 derecedir. Süper. Burası 30 derece olduğuna göre arkadaşım ben şurayı da bulabilmem için bunun tamamı 180 derece yapmıyor muydu? Doğru açı. O zaman 30 da ben toplamışım CHF açısını 180 yapmış. O zaman burası kaçtır arkadaş? 150 derecedir. Güzel. İkinci soruya baktık hemen. Diyor ki yandaki şekilde D paraleldir M olduğuna göre X kaç derecedir diye sormuş bize. Hemen bakıyoruz şimdi. Paralellikler verilmiş. Süper. Şimdi burada yöndeş açıyı kullanabilir miyim? Burası 80 ise neresi 80'dir? Buranın tamamı 80'dir arkadaşım. Neden? Çünkü D paralel M'ydi. Buranın tamamı 80 ise ben X ile 50'yi toplamışım. 80 olmuş. X kaç derecedir arkadaşım o zaman? 30 derece olarak bulunmuş olur. Evet, şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki şekilde D1 D2'ye paralelmiş. Neresi D1? Burası. Neresi D2? Burası. Bu ikisi birbirine paralel. Aynı zamanda E1 doğrusuyla da E2 doğrusu birbirine paralelmiş. Bu durumda diyor X kaçtır? Şimdi biz buradan yöndeş açı, iç ters açı, ters açı, Allah ne verdiyse gidiyoruz arkadaşlar soruya. Haydi bakalım o zaman. Burası 50 derece ise, burası 50 derece ise iki paralel doğru bir kesen olarak düşünürsek şurası da 50 derece oldu mu? Güzel. Burası 50 derece olduğuna göre ben yöndeş açılardan burası da 50 derece olarak bulmaz mıyım? Çünkü bu ikisi paralel, bu sefer de bu kesen oldu. O zaman ne yapıyorum? Denklem çözüyorum. 2x eksi 10 neye eşit olmalı? 50 derece eşit olmalı. O zaman 2x eşittir. Onu karşı tarafa attım. 60 derece oldu. Şimdi ne yapıyorum? Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. X ne oldu arkadaşım? 30 derece oldu. Zaten benden ne istemişti? X'i istemişti. Süper. Haydi devam ediyoruz bir sonraki slaytımızla.
Şöyle bir tane daha indirebilirim. Güzel. Evet, yandaki şekilde demiş AE paraleldir CD doğrusu. Bir önceki dersimizde ben size kurallardan bahsetmiştim. Ama bu kurallar olmasa da rahatlıkla yapabileceğimizi söylemiştim. Şimdi her seferinde o kuralları kullanmak istemiyorum. Size nereden geldiğini bunu göstermek istiyorum. Her zaman eğer size paralel doğrulardan bahsediyorsa sivri olan uçlardan, sivriliklerden o paralel doğrulara mutlaka bir paralel doğru çizin. Tamam mı? Bakın şimdi burada bakın. Ne var burada? AE paralelmiş CD'ye. Sivri uç neresi? Bakın köşe B köşesi. Ben buradan bu iki doğruya AE ve CD'ye paralel çiziyorum. Evet, bunu kafamdan çizdim ben. Bir şey yapmadım ama bunların ikisine paralel çiziyorum. Çizdik. Bu durumda bakın bu ikisi paralel olduğuna göre şu 55 derece, şurası 55 derece yapmaz mı arkadaşım? Güzel. Burası neden öyle oldu? Yöndeş açılardan öyle oldu. Aynı yöne bakıyor paralellerde. Burada da 60 ise yine yöndeş açılardan burası 60 değil mi? Süper. O zaman burası 55, burası 60 olduğuna göre 55 ile 60'ın toplamı bana x'i verecek. O da ne yapar? 115 derece olur. Peki sadece bu yöntemden mi çözebilirdik? Hayır. Bakın hemen farklı bir yöntem gösteriyorum. Kalemimin rengini değiştirmek istiyorum bunun için. Evet, bakın şimdi ne yapabilirdim? Burada bir tane çizmezdim. Hiç çizmezdim. Şunu şöyle uzatırdım. Paralel doğruları uzattım. Şimdi ters açılardan burası 55 yaptı mı? Burası 60 yaptı mı? Süper. 55 bu tarafa bakıyor. 60 bu tarafa bakıyor. Bakın burada zikzak. Yani aslında bu M harfidir. Tamam mı? Z kuralı var demiştik ya. M kuralı da var. Ters M. Burasının ikisinin toplamı bize neyi veriyordu? Şu kırmızıyla çizdiğim açıyı vermiyor muydu? O zaman 55 ile 60'ın toplamı yine ne oldu? 115 oldu. Yani demem o ki sen istediğin yöntemi kullan. Sonuç aynı. Evet. Bir yöntem daha var ama onu göstermiyorum. Hemen benzer bir yöntem sonuçta. Kalem uçlarına tamamlamak yani. Şurasını bulacaksınız. Şurasını bulacaksınız. Bunun, bunun, bunun toplamı 360 olacak. Hadi kafanız karışmasın çok fazla. 5. soruya yol alalım. Yine paralellik verilmiş. AB paralelmiş CD'ye. Şimdi bakın AB paralelse ne dedik? Ya sivri uçlardan çekeriz ya paralel kolları uzatırız. Sen istediğini yap. Ben bak yine yapacağım burada. E'den hemen tam E'den geçirelim şöyle. Bir tane bu paralel doğrulara paralel çizdim. Çizdim. Süper. Şimdi ne yapıyorum? Bakın burası 124. Ne demiştik? Birbirine bakan açılar vardı ve toplamları 180 yapıyordu. Yani şurada bakın şurada şu x'in şurası Gördük mü? Bununla bunun toplamı ne olmak zorunda? 180 olmak zorunda. O zaman 124, 180'den 124'ü çıkartırsam kaç kaldı arkadaşım? 56 derece kaldı. Burası 56'ymış. Şimdi geldik altını bulmakta. Altını bulurken ne yapacağız arkadaşım? Şunu yapacağız. Bakın burada iki paralel doğru arasında iç ters açı değil mi burası? Burası 43 ise burası da 43'tür. İç ters açıların ölçüleri eşitti. X neye eşit oldu o zaman? 56 ile 43'ün toplamına, yani ne oldu? 99 derece oldu x'imiz. Süper. Farklı yollar kullanabilir miydik? Elbette ki kullanabilirdik ama gerek duymadık. Altıncı soruya geldik. Bir of çektim. Karşıki dağlar yıkıldı. Haydi bakalım, M paraleldir N ise diyor X kaçtır? Güzel. Şimdi ne yapabilirim? Zikzak kuralım var mıydı benim? Vardı. Neydi? Sola bakan açılar, sağa bakan açılar. Yani bunlar ağızlar diye düşünün. Timsah ağzı gibi düşünün. Şöyle yaptığımız zaman iki tane paralel doğru yapalım. Bakın şurada çizdim, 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 çizdim. Gördük mü? Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların, şurada elim çok uzakta kaldı. Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. O zaman burada bu sağa baktı, sola baktı, bu da sola baktı. O zaman bu sağa baksın. Bakın ne oldu? 130. Burayı 180'e tamamlarsam burası 50 oldu mu? Süper. Bu ikisinin toplamı 56 gibi yazdım. 50. Bu ikisinin toplamı ne olacak? X ile 10'un toplamına eşit olmuş olacak. Hemen toplayalım o zaman. 50 ile 25'i topladım. 10 ile x'in toplamına eşit oldu. 75 eşittir x artı 10 olduğuna göre x nedir arkadaşım? 65 derece olarak bulunur. Farklı yolla bulabilir miydik hocam? Tabii ki bulabilirdin. Bakın hemen onu göstereyim. Silmek zorundayım tabii burayı. Daha rahat görmek için. Şurayı sildim sadece. Evet. Şimdi ne demiştim ben? Sivri köşelerden demiştim. Paralellere paralel çiz. Bak çiziyorum şimdi. Silgiyi kapatmamışım. Bak B'den bir tane paralel çizdim. Gördün mü arkadaşım? C'den de çiziyorum. Şöyle güzel çizelim. C'den de çizdim. Kalemimin rengini şimdi değiştireyim. Rahat görelim. Şimdi bakın burası 10 derece ise şurası 10 mu? Süper. Burası 10. Burasının tamamı 25'ti. O zaman onu çıkarttım. Şurası ne kaldı? 15 kaldı. Burası 15 ise şurada iç, bak bunların hepsini iç tersten buluyorum. Burası nedir? 15'tir. Güzel. 130. Burası 130 ise şurası nedir arkadaşım iç tersten? 130. Buranın tamamı 180'e tamamlayacaksam eğer 130'dan 180'den 130 çıkarttım. Buraya ne kaldı? 50 kaldı. Şimdi x'i buldum. Nedir? 50 ile 15. Kuralı ezberlememe gerek var mıymış? Hiç gerek yok. Kural bilmenize gerek yok arkadaşlar. İç ters nedir? Dış ters nedir? Yöndeş nedir? Ters açı nedir? Bunları bilmeniz zaten sizin için kurtarıcı. Evet, geldik 7. soruya.
Aşağıdaki şekilde yine paralellikler verilmiş. AB paralelmiş CD'ye. Gördük mü? AB CD'ye paralel. En çok karşılaştığınız sorular böyle olacak. Siz şimdi böyle görüyorsunuz, tamam mı? Bu şekiller böyle yan kaydım mı eyvah diyorsunuz. Biz böyle soru hiç çözmedik. Hayır, olur mu canım? Siz paralelliklerini takip edin. Gerisini çözersiniz. Evet, baktım. AEC açısı kaçtır diyor. AEC. Bakın AEC açısı neresi? Burası kaçtır diye sormuş. Burasına X diyelim. Ne dedim ben arkadaşım? Sivri köşelerden dedim. Paralelliklere paralel çekin dedim mi? Dedim. Sivri köşe neresi burada? E. Paraleller nerede? A, B ve C'de. Onlara paralel çiziyorum. Bakın E'den geçirdim. Bir tane paralel. Tam E'den geçiremedik. Geçirdim. Evet. Bakın bir tane paralel çizdim. Şimdi kalemimin rengini değiştireyim. Daha net görelim. Şimdi burası 105 arkadaşım. Şurası birbirine bakan açılardan 180'e tamamlayacak demiştik. Nedir o zaman burası? 75 derecedir. Neden? 180'den 105'i çıkarttım. Şimdi burası 115 derece olduğuna göre bakın şurayı da bulabilir miyim? Buldum. 180'den bu sefer neyi çıkartıyorum? 115 çıkartıyorum. Buraya ne kaldı? 65 derece kaldı. Şimdi toplamları bunun yine 180 değil mi? O zaman 75 artı x artı 65 eşit olmalı 180'e. Topluyoruz şimdi. Şurayı düzgün yazalım. 65, 75'te toplarsam kaç yapar? 140 yaptı. 140 ile x'in toplamı 180 ise x nedir arkadaşım? 40 derecedir. Hocam bir tek böyle mi çözülür? İstediğin yolla çözülür. Bak başka bir yolla daha çözelim. Siliyorum burayı tabii ki. Sen anlamadıysan oraya lütfen bir geri dön. Bir 5 dakika geri al videoyu, tekrar izle. Şurasını sormuş bize x olarak. Güzel. Ben buradan bu paralelliği çizdim mi arkadaşım? Çizdim. Şimdi ne yapabilirim? Şunu yapabilirim. Şimdi şurası 115 mi? Evet. Burada iç ters açıdan dolayı bak bu çizdiğim doğrudan sonra. İç ters açıda buranın tamamı 115 olacak mı? Evet. 115 olacak. Süper. Şimdi başka ne biliyorum ben? Şunu biliyorum. Bak kalemimin rengini değiştireyim. Şurada. Değiştiremedim. Evet, şimdi oldu. Şimdi bakın. Şurası 105 ya. Yine birbirine bakan açılardan buranın 75 olduğunu söyledik mi? Evet. Buranın tamamı 115 yapacaksa o zaman ben 115 ne eşit olmalı? X ile 75'in toplamına eşit olmalı. O zaman buradan X yine ne çıktı? 40 derece çıktı. Ya da tam tersi düşünürsün. Şuranın tamamı 105 dersin. Yani arkadaşım istediğin yolla çöz. Kurallar senin. Evet. Devam ediyorum 8. soruyla. Evet. Geldik 8. soruya.
Aşağıdaki şekilde demiş. 3 tane paralel doğru vermiş bu sefer bana. 3 tane. Ne yapmış? AD, CB, EF ışınları birbirlerine paralel olduğuna göre demiş X kaçtır? Bakın ne demiştim ben? Ya paralellikleri uzatın demiştim. Bak uzatıyorum şimdi. Uzattım. Bunu da uzatabilirim. Hiç fark etmez. Hadi onu da uzatalım. Bunu da uzattım. Tamam. Paralel doğruları uzattım. Bunu da uzatabilirsin. İstediğini yap. Yöntemler senin. Şimdi bakalım. Uzattık. Rengimizi de değiştirdik. Burası 115. 180'e tamamlayan açıdan burası kaç çıktı arkadaşım? 65 derece çıktı değil mi? Süper. Burası 65 derece mi? Harika. Burası 65 derece ise eğer şurası da 65 derecedir mi? Yöndeş açılardan. Güzel. Burası 65 derece olduğuna göre 65, 35. Buradan bir şey yapabilir miyim? Hayır. Üçgenin iç açılarını biliyor muyum ben? Harika. Üçgenin iç açıları toplamı neydi? 180 dereceydi. Diyelim ki bilmiyorum. Tamam. Diyelim ki bilmiyorum. Ne yapacağım? Ne demiştik? Bak şurada maviyle çizdiğime bak. Birbirine bakan açı yok mu burada? Evet. 65 ile buranın tamamı ne olmak zorunda? 180 olmak zorunda. O zaman bakın benim şuradan hiç bunu çizmeme bile gerek yokmuş. Şuranın tamamı ne olmak zorundaymış? 115 derece olmak zorundaymış. Nereden? Bakın Z harfinden. Bunun üzerinden çizeyim bir tane görün. Daha net bir şekilde. Bakın şurada ters Z var, gördük mü? Ters Z var. Bu ters Z'den hiç oradakini çizmeden bile ben 115 olduğunu görmeliyim şuranın tamamının. 115'ten 35'i çıkartırsam kaç kaldı arkadaşım bana? 70 mi kaldı? Hayır, 80 kaldı. Burası 80. Yine birbirine bakan açılar var. Birbirini tamamlayacak. O zaman burası kaç oldu? 100 derece oldu. Anlaştık mı? Bakın siliyorum, tekrar gösteriyorum. Sildim hepsini. Sildim. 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 Hiç paralel doğrularını uzatmıyorum. Bakın şimdi size gösteriyorum. Silgiyi kapatamadık. Kapattık. Evet, şurada çizdim. Görüyor musunuz? Süper. Burası 115 ise iç ters açıdan buranın tamamı 115 olur mu? Bak deminki kadar hiç kalabalıklaştırmadım. Burası 115 oldu. 115. Tamamı 115 olduğuna göre şuradaki açıyı bulabilirim. 115'ten 35'i çıkarttım. Kaç kaldı arkadaşım bana? 80 kaldı. 80. Bakın burada birbirine bakan açılar var. 80'le neyi toplarsam 180 olur? 100 dereceyi. O zaman x kaç olmuş? 100 derece olmuş.
Evet arkadaşım, geldik 2016'da çıkmış bir sınav sorusuna. Şimdi ne yapabilirim? Bana paralellikler verilmiş, açılar verilmiş. Ben burada bakın o zikzaktan yararlanabilirim. Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıya eşittir şeklinde yararlanabilirim. Ya da buradan yine aynı şekilde çizebilirim. Bunlar yine toplamından göstermiş olur. 30 ile 90'ın toplamı 2x artı 50'ye eşitse arkadaşım 120 eşittir 2x artı 50. 50'yi bu tarafa attım. 70 eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Denklem çözüyorum şu anda. X ne oldu? 35 derece oldu. Gayet kolay bir soru. Merak etmeyin. Parasız burslu yatılık sınavında tabii ki bu sene size bunlar çıkmayacak. Birinci dönem soruları çıkacak. Birinci dönem konularına ait sorular çıkacak. O yüzden sıkıntı yapmanıza gerek yok. Eğer ki hazırlanıyorsanız bu sınava lütfen birinci dönem konuları ağırlıklı çalışın. Ama bunları ihmal etmeyin. Çünkü neden? Yarın bir gün okullarınız açılır. Hemen sizi sınav yapacaklar. Ve nereden olacak? Tabii ki bunlarla ilgili bir telafi eğitimi gördükten hemen sonra olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar yeterli diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beni özlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.